Daha önce size Hells Angels'ın hikayesini anlatmıştım. Devamını da isteriz demiştiniz. Ama işte yaz mevsimiydi, yeni çıkan motosikletleri test etmeydi, gezmeydi, tozmaydı biraz ihmal ettik. Ama şimdi isteğinizi yerine getirmenin tam zamanı. Hells Angels'tan sonra dünyanın ikinci en büyük motosiklet çetesinin hikayesini anlatmaya geldim. Bu hafta size Bandidos'un hikayesini anlatacağım. Motosiklet tarihinin karanlık tarafı ilginizi çekiyorsa telefonunuzu şimdi sessize alın ve de tüm dikkatinizi bana verin. Bir solukta izleyeceğiniz Amerikan suç dizisi kıvamında bir hikaye sizi bekliyor. Ama siz de birbirine benzeyen motosiklet içeriklerinden sıkıldıysanız kanala hemen abone olmayı ve de çanları açmayı unutmayın. Tabii ki beni Instagram'da da takip edin. Bu arada kanalda izleyip izleyip kaçan yüzde yetmişlik bir kısım var. Siz herhalde onlardan değilsiniz. Abone olmak bedava. Öyleyse ben Onur Çakı ve Elvis ve Nekipedia gazlıyor. Bandidos Motosiklet Kulübü bin dokuz yüz altmış altı yılında Amerika'nın Teksas eyaletinde kurulmuş. Kurucusu Donald Chambers. Kendisi bir Vietnam gazisi. Savaştan sonra memleketi Teksas'a dönen Donald abimiz hemen çekmiş altına bir motosiklet. Teksas'ın en güzide motosiklet kulüplerinde zaman geçirmiş bir süre. Bakmış ki bu kulüplerin hiçbirinde iş yok. Demiş ki hacı ben kendi motosiklet kulübümü kurarım. Çıkmış bütün motorcu barlarını tek tek dolaşmış. Tıpkı kendisi gibi Vietnam gazilerini toplamış arkasına. Kısa sürede de kulübün yüzden fazla üyesi olmuş. Bandidos Motosiklet Kulübü kökünde Amerikan milliyetçisi olan bir kulüp. Öyle Japon motosikletinizi alıp kulübün kapısına dikilip selamünaleyküm ağalar falan diyemezsiniz. Adamı hemen orada iki dakikada paketlerler valla. Altınızdaki motor ya bir Harley Davidson olacak ya da bir Indian. Yani Made in U S A olacak. Ama kulübün amblemi bir elinde bir kılıç, bir elinde de tabanca olan Meksikalı bir haydut. Hani milliyetçiydiniz ya siz? Bu ne periz? Bu ne lahana turşusu? Şöyle makinalı tüfekli bir Amerikan kartalı ya da el bombası atan bir hamburger olsa daha iyi olmaz mıydı? Bence çok iyi olurdu. Ama böyle işte. Bunların amblemi şişman Meksikalı bir haydut. E tahmin edebileceğiniz gibi de Bandidos ismi oradan geliyor zaten. İsmi ve amblemi bulan da grubun kurucusu Donald Chambers. Bu ismi ve amblemi seçmesinin nedeni de bu Meksikalı haydutların yani Bandidosların kendi kurallarına göre yaşamaları. Kafalarına göre yani. İşinize gelirse. Bandidos'un kuruluş amacı belli. İtlik ve serserilik. Öyle iyi aile çocuklarına, örnek vatandaşlara falan yer yok Bandidos'ta. İçinde dışarıya çıkmayı bekleyen bir serseri mi var? Herkes aslında senin biraz kafadan çatlak olduğunu mu düşünüyor? Acayip sıkıcı bir işte çalışıp çok para mı kazanıyorsun? Gel Bandidos'a. Senin ilacın bizde. İşte o Bandidos böyle söyleye söyleye çok kısa zamanda yüzlerce yeni üyeye sahip oluyor. Ama tabii Bandidos işin içinde bu kadar itlik, serserilik olunca bir motosiklet kulübünden suç örgütüne dönüşüyor. Uyuşturucu ticareti, fuhuş, hırsızlık ve gasp Bandidos'un ana geçim kaynakları. Kriminal aktivite sektörüne getirdiği yepyeni solukla Bandidos yaptığı yatırımlarla da iş alanını hızla büyütüyor. Amerika'da yeni şubeler açıyor. Daha sonra da önce Avustralya'da sonra Fransa'da deniz aşırı şubeler açarak faaliyetlerini uluslararası arenaya taşıyor. Suç örgütü olmak kolay değil tabii. İçinde bolca şiddet olan efsaneleşecek hadiselere ihtiyaç var. İşte o hadiselerden biri yirmi iki Aralık bin dokuz yüz yetmiş iki günü El Paso'da yaşanıyor. Tarihler yirmi iki Aralık sabahı. İki uyuşturucu satıcısıyla Bandidos çetesinin bazı elemanları arasında bir alışveriş oluyor. Bandidoslu arkadaşlar pudra şekeri aldıklarını zannediyorlar. Ama poşeti açıp içine dikkatlice baktıklarında pudra şekeri değil kesme şeker olduğunu görüyorlar. Bildiğimiz küp şeker. Tepeleri atıveriyor tabii. Hemen büyük başkan Donald Chambers reise gidiyorlar. Başkan, bu torbacılar bizi kazıkladı diyorlar. Donald Başkan da rahat olun koçlar diyor. Hemen topluyor adamları. Gel diyor. Gidip buluyor torbacıları. Adamları götürüyor El Paso'nun kızgın çöllerine. Veriyor ellerine birer kürek, kazdırıyor toprağa. Uyuşturucu satıcılarının da kafa gidiyor. Ne olduğunu anlayamıyorlar. Alınların ortalarına da tabanca dayanınca da başlıyorlar ne yapıp ne edip o çukuru kazmaya. Sonra Donald Başkan böyle filmlerdeki gibi çıkartıyor şık şık pompalı tüfeğini, bış bış iki torbacıyı orada telef ediyor. Bu çukura düşen iki zavallı torbacının cesetlerini de diğer Bandidos üyeleri gelip ne yapıyor biliyor musunuz? Cayır cayır yakıyor. Bandidoslar hiçbir şey olmamış gibi arkalarına bile bakmadan çukuru kapatıp gidiyorlar. Ama tabii ki kanundan kaçış yok. Çünkü polisin Bandidos çetesi içerisinde bir köstebeği var. Köstebekten gelen istihbarat sayesinde polis olayı çözüveriyor. Donald Başkan yakalanıyor ve iki kez ömür boyu hapis cezasına çarptırılıyor. Olay tam Breaking Bad dizisi. Bunları şimdi televizyonda dizi diye izliyoruz. Ama yaşandı işte bunların hepsi. Donald Chambers'ın hapse düşmesinden sonra Ronald Hodge başkan oluyor bu sefer. bin dokuz yüz yetmişlerin ortalarına geliyoruz. Bu yıllarda polis motosiklet çetelerini daha bir ciddiye alıyor. Bunun da nedeni uyuşturucu trafiğinin neredeyse yarısı bu çeteler tarafından yönetilmesi. Motosiklet çeteleri de boş durmuyor. Daha profesyonel organizasyonlara dönüşüyorlar. Öyle barlara gidip ortalığı kırıp geçiren dengesizler sürüsü gibi hareket etmiyorlar artık. İşlerini de daha dipten, derinden halleden, eskisinden daha etkili suç örgütlerine dönüşüyorlar. Aynı durum Bandidos için de geçerli. Bu yıllarda Bandidos bir yandan sessiz sedasız işleri yürütmeye çalışırken diğer yandan da diğer çetelerle yaptığı savaşlarla kendine yeni sahalar yaratmaya çalışıyor. Bu savaşlarda Bandidos'un bir numaralı düşmanı kim peki? Tabii ki Hells Angels. Onun da hikayesini köküne kadar şu videoda anlatmıştım. Bandidos'un bir suç örgütü olarak tanınmasının durumu günümüzde de devam ediyor. Hatta Texas Polis Departmanı Bandidos'u resmi olarak ikinci sınıf çete olarak tanımlıyor. Bandidos'un vukuatları sadece Amerika sınırlarında yaşanmıyor. bin dokuz yüz seksen dört yılında Avustralya, Sydney yakınlarında başka bir motosiklet çetesi olan Comancheros arasında yaşanan çatışmada tam yirmi sekiz kişi ölüyor. doksanlı yıllarda İskandinav ülkelerinde Bandidos ve Hells Angels arasında yaşanan çatışmalara da Büyük Kuzey Motorcu Savaşları deniyor. Bu savaşta toplam on iki kişi ölüyor, yüzden fazla kişi de yaralanıyor. iki binli yıllarda Kanada'da yine Bandidos ve Hells Angels arasında yaşanan savaşta en az yüz elli kişi ya ölüyor ya da yaralanıyor. Dünyanın dört bir köşesinde kan gövdeyi götürüyor anlayacağınız. Bizdeki motosiklet kulüplerindeki en büyük kriminal aktivite bol bol dedikodu yapmak. Ama bu adamlar topla tüfekle birbirine dalıyor. Çok acayip işler. Böyle deli deli işler oluyor ama bu kadar büyüyen bir motosiklet kulübünün dünyanın her yerinde aynı manyaklık seviyesini tutturması da zor tabii. Bandidos'un bugün yirmi iki ülkede üç yüz üç şubesi ve toplamda iki bin beş yüz kadar üyesi var. Sayı bu kadar artınca ortam biraz yumuşuyor haliyle. Mesela şimdi internete girip kendinize resmi bir Bandidos tişörtü satın alabilirsiniz. Ama siz ben öyle çete tişörtü falan giymem diyorsanız sizi hemen nekipedia nokta com nokta tr sitesine alalım. Birbirinden güzel motosiklet kültürüne ait onlarca kupalar ve tişörtler hazırladık. Web sitemizin adresini de aşağıya link olarak bırakıyorum. Bu Amerikan motosiklet çetelerinde de hikaye hep aynı. Asker adam savaştan döner. E, yapacak iş güç bulamaz. Sonra hemen alır bir motor, toplar üç beş arkadaşını etrafına. Sonra o üç beş arkadaşa yüzlerce insan katılır. E tabi bu adamların tek bildiği düzen ordu düzeni olunca böyle rütbeler, emir komuta zincirleri falan oluşur. Sonra da olay çığırından çıkar ve de polis olaya el koyar. Onlarca insan da yok yere ölür ya da yaralanır. Aman gençler, siz böyle şeylere özenmeyin. Bu haftalık bu kadar. Bir sonraki bölüme kadar kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın, güvenli sürün. Yollarda da görüşelim dostlar. Bye.